Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny'nin <laughs> en zor modu yani Extreme modunu deniyoruz. Müziği açalım. Ya da açmayalım. Extreme yani benim bildiğim gerçekten çok zor. Hani bir iki defa denedim. Bayağı bir zor yani. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Başlayalım yani. Nasıl olacak? Oo, çok karanlık. Granny yalan söylemiyorum. Lan şunu şöyle alalım. Batarya. Arkadaşlar ben bu seferlik kapı kaçışını yapacağım. Burada bir saklanalım dur. Geldi geldi. İnşallah bahçeye çıkar. Hadi bahçeye çık. Yürü yürü yürü. Oha. Ama gerçekten oha yani. Arkadaşlar yani açık konuşayım, benim tahminimce başaramayacağız bunu. Umarım başarırız ama. Of. Arkadaşlar yakında şey atmayı düşünüyorum.
Oradan geliyor. Muhtemelen döşeme sesi çıkardık.
Do you want to play hide and seek?
Granny hadi yürü. Geldim. Tamam.
Do you want to play hide and seek?
Granny. Granny buraya çek. Ana. La buradan geçemiyoruz mu? Ulan ben bunu unutmuştum. <clears throat> Ne yapacağız şimdi? Bir de o yukarı gitmek de var. Yavaşça yavaşça. Yavaş yavaş. Remote kontrol. Boş. Kimse geliyor mu? Allah belanı. Granny vallahi jet'i güzel dağıttı. Ya Granny'de jet hız var ya. Yemin ediyorum jet hız var. Lan gün 4 oldu. Neyse.
Hızlıca ineceğiz. Bahçeye atacağız artık kendimizi. Lan gelme. Koştum, kaçabiliyorum. Nazar değdirdik ya. Nazar değdirdik. Of, yine buradayız. Ya Leste'ye geldik artık. Elimiz yüzümüz kan oldu. Hadi bir kere daha. Allah belanı. Oha, şu hıza bak lan. Ulan bu nasıl bir şey? Hayırlı olsun. Hadi Granny, sen de zevk mi yapıyorsun, ne yapıyorsun? Vur bir tane işte, düşek şuradan adam akıllı. <laughs> Çok komik. Vur da düşek artık hadi. Hayırlı olsun, game over. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Yeter ya. Yeter ya. Bıktık. <laughs> Şimdi tekrar deniyorum. Arkadaşlar bir de yakın zamanda şey videosu atacağım. Granny'nin ilk sürümü. Ama gerçekten ilk sürüm yani oyunun ilk piyasaya sürüldüğü sürüm. Onu deneyeceğim. Acaba nasıl yani? Sizlerle birlikte bakacağız. Şimdi yeniden başladık. Hadi. Ben buraya saklanacağım. Elbet biri gelecek buradan şimdi. Kim geliyor? Granny geliyor. Ekran niye bu kadar karanlık? Anlamadım ki. Halbuki ekran parlaklığını açmıştım ben. Neyse. Hadi Granny, hadi yürü yürü. Arkadaşlar kusura bakmayın ama bug kullanacağım ben. Vallahi kimse kusura bakmasın. Ben bug'ımı yaparım. Yoksa Böyle bir şey olmaz yani. Al sana. Şimdi oyun boyu bu müzik çalacak işte. Tek sıkıntı bu. <clears throat> Şaka yapıyorum tabii ki. Bug kullanmayacağım. Bug kullanırsam çünkü götüremiyorum. Tövbe bismillah. Hadi ben de gidiyorum. Bunu da alacağım ben yanıma. Tamam, bu ilk denemeler. Sorun yok. Sorun yok. Elbet bir gün başaracağız. En basit kaçış hangisi? Kanalizasyon diyeceğim de. Oradaki örümcek çok hızlıdır. Oy. Allah belanı. Oha. Oha. Bu ne biçim hız? Yani. Böyle gözüküyor. Direkt aşağı iniyor. Allah belanı. Attım kendimi. Geliyor. Ay. <coughs> Remote. Remote.
Do you want to play hide and seek?
Ben yokum. Ben yokum. Çıka çıka sopa çıktı. Aa. Piper spreyi. Gel sana bir tane piper spreyi sıkayım. Al sana bir tane piper spreyi. Piper spreyi buna iyi geliyor. Lan. Piper spreyi işlemedi.
Arkadaşlar bir de çekmesini düşündüğüm bir tane video var. Ama çekebilir miyim bilmiyorum. Yani Granny'e hile menüsü yükleyeceğiz. Daha doğrusu yükleyeceğim. Bir de öyle deneyeceğim. Ödüm koptu. Bir de öyle deneyeceğim Granny'yi. Görüşürüz. Görüşeceğiz gibi zaten. Ben yokum. Ben yokum. Ya ayıptır sorması. Sen nereden biliyorsun benim burada olduğumu? Hala burada. Ben şuraya. Yokum. Ben yokum. Hadi hadi git ya. Hadi. Sen vallahi hiç gidecek gibi değilsin. Sopanın da ucu burada kaldı. Haydi ya, haydi ya. Haydi git ya. Lan yürüsene. Lan. Seni bahçeye çekeyim. Oy düştük. Ha sen bahçede. Dur. Batarya. Cutting please.
Car key. Car key. Hayırlı olsun. Merhabalar. Hayırlı olsun. Hakkın rahmetine kavuştuk. Evet arkadaşlar. Ya bu videoluk bu kadardı. Yani beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapıp abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.